Bu paha biçilmez bir kamu hizmeti bence. Çünkü insanlara gerçekten temiz, kaliteli ve erişilebilir ücrete hizmet sağlanıyor burada. Fiyatlar çok avantajlı. İnsanların sosyalleşmesi için gerçekten bir imkan. Bu tip kamu hizmeti veren yerler gerçekten insanlara nefes alma şansı sağlıyor. Beşiktaş Belediyesi'ne, Belediye Başkanı Rıza Akpolat'a, burada emeği olan herkese çok teşekkür ediyoruz.
Dışarıda fiyatlar anormal yüksek. Buralar çok müsait. Hem sosyalleşme açısından hem de burada emeklinin nefes alması için böyle bir hizmetin yapılmasından dolayı çok gururluyum, mutluyum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.